Herkese merhaba. Bu sefer de Ölü Gelin beş ya da altıyı çekiyoruz.
Gözükmüyoruz. Siz çektiniz mi? Ölü gelin.
Evet.
Kiminle? Keser.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar kısaca olayı anlatayım. Meryem var bugün.
Gel gölgeye geçelim.
Şimdi burası ay bu Ölü Gelin'in yeri arkadaşlar.
Doğru bu arada.
Evet arkadaşlar burası Ölü Gelin'in yeri ve Ölü Gelin burada yani. Ölü. Ölü yani.
Arkadaşlar gerçekten ölmüş gelin.
Ölü gibi bir şey. <laughs>
Aa gerçekten bak ben telleri.
Ya sus ya. Evet arkadaşlar onda bir tane kedisi var. Onda kedisi şurada, yani şu gösterdiğim yer var ya.
Kanka.
Heh.
Bu arada bizim kanalımız.
Evet, iki kelebek kanalı.
Rabia benim arkadaşım, tanıştırayım. Rabia Hacıvelioğlu.
Evet.
<laughs>
Şimdi onların gizemleri bulmaya çalışacağız.
Gizem ne? Ben bilmiyorum onu çünkü.
Gizem işte. Bildiğin gizemli.
Ne Gizem?
Onun, ona kalmış kalıntıları bulmaya çalışacağız.
Hmm, tamam.
Ve o, o çok korkunç birisi.
Ama o fosili yukarıda değil mi?
Evet yukarıda ama onda kalmış böyle kalıntılar var. O hani nişanlısı var ya onun.
He, birisi onu. Hmm, tamam.
Anladın mı şimdi?
He, tamam. Bak burada kalıntılar gibi.
Arkadaşlar gezelim. Burada bir gezelim. Şöyle geziyoruz.
Arkadaşlar Fatih Camii'ndeyiz bu arada. O yüzden çok <laughs> gizem bulamayabiliriz.
Evet bu arada. Evet böyle annesi burada bir gizem buldum.
Bakayım bu ne kanka?
Ne bileyim saat şeyi gibi bir şey.
Hayır hayır o ölü gelinin saatinin şeyi, bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar yüzüğü de var, onu bende, o bende. Tavşanlı bir tane yüzük. <laughs> Tavşanlı bir tane yüzük. Şimdi biz arayacağız o gizemleri, bir şeye oluşturacağız yani. Bu arada bu oyun, bu oyun.
Sonra pa parça koyacağız.
Evet. Parçamıza koyacağız. Ne buldun? Kavak ağacı. Kavak ağacı diyorum. Arkadaşlar Meryem'in kanalı ama Meryem hiç gözükmüyor.
Tam göster, ver ben tutayım biraz da.
Aynen sen tut aynen.
Arkadaşlar bakın.
Oo, içinde ne var?
Aa, ne var kanka?
İçinde ne var? Hiçbir şey.
Arkadaşlar buradan böyle çıkıyor. Şöyle.
Çok değişik şeyler var. Pet şişede.
Arkadaşlar salyan gözü gördü, salyan gözü gördünüz mü?
Arkadaşlar değişik bir yapı buldum.
Şurada.
Değişik bir yaprak buldum. Yeter.
Ama bu yaprak işte.
Yaprak.
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar gezineceğiz. Sadece buralarda gezineceğiz.
Şunu bulduk sadece.
Çünkü öyle gelip buralarda geziliyormuş arkadaşlar.
Evet şu.
Pamuk gibi bir şey buldum ama dikenli bir hiçbir şey de bilmiyorum.
Bahçede. Hangi şu?
Bu ne?
<gasps> Evet bu olabilir.
Bu ne? Ölü gelinin tokasının bir parçası olabilir. Evet.
Hayır, ölü gelinin evcil hayvanının bir kalıntısı.
Herhalde.
Al tut.
Aynen. Ben tutamam bunu.
Çok güzel dokusu.
Ben bunu tutamam.
Evet arkadaşlar.
Ya ben çok korkuyorum.
Ya Rabia korkma, bu ne?
Düştüm.
Bu bu pamuk pamuk.
Emin misin?
Vallahi.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ağacı arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi çok korkunç arkadaşlar, ölü gelinin evi.
Arkadaşlar çeşitli çeşitli. Aa, pitbull gibi bir şey var arkadaşlar.
Üf. Ne? Nerede?
Ben şurada. Arkadaşlar ben çok korkuyorum. Salık o salık.
Kanka orada. Şu <laughs> siyah.
Salık o. Ve çocuk çocuk bu. Çocuk bakıyor.
Boş ver kanka, oraya gel, buraya gelmeyecek.
Arkadaşlar bir şey buldum.
<gasps> Iy.
Bunu alayım mı Rabia?
Alma dondurma çubuğu. Böyle bir şey buldum.
Bu ne? Rabia bu ne? Sıfır atık poşeti.
Sen ye, sen ye, sen ye, sen ye.
E gel biraz oraya.
Aa düştü.
Aferin. Ölü gelinin kapağın suluk suluğunun kapağı dermişim.
Şurada bir bardak.
Hisar. Ölü gelin öz kaynak içiyormuş dermişim. <laughs>
Diyoruz, diyoruz, hem de diyeceğiz.
Nerede kanka? Kömür. Arkadaşlar kömür taşı. Gel.
Nerede?
<gasps> Gerçekten bu kömür.
Nasıl ya?
Elimi boyuyor.
Biliyor musun? Bir kere ee, şey bir kadın anneler gününde gök gök taşıymış. Yani direkt bahçesindeymiş gök.
Bekle, nerede nerede kömür?
Mesela bu.
Rabia'nın annesine sor. Bu kömür mü?
Ne İngilizce öğretmenim. Gel gel baba.
Satalım, aa, para kazanalım.
Hayır, hayır.
Kim? Aa,